Sıraya. Bize sen benim. Karşıya sen benim. Birinci round. Karşı.
Baksana sağlı sollu. Vay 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 vay. İşte. Kız iyi. Baksana. Çok iyi, çok iyi ya. Maşallah maşallah.
Zehra gardını kapat.
Yani siyah kuşağa karşı.
Zehra gardını.
Çok iyi yani ona rağmen.
Karşı.
Aferin lan. İkisine de aferin.
Oo, vay, iyi vurdu ha. Bak gördün ne kadar heyecanlı görüyor musun? Hiç diğerinde hiçbir şey yoktu ya. Oo, harika. İşte bak. İşte gerçek bir maç ya.
Fight. Devam edelim. Yok, ondan anlamıyor herhalde. Ön tekme Zehra. Yaklaşınca ön tekme.
Ne yapması gerekiyordu?
Karşı.
Oo maşallah. Üst üste vuruyor ha. Çok çok iyi.